Dalaman'da Polis Haftası kapsamında tören yapıldı. Dalaman'da Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunma töreni programı gerçekleştirildi.
Huzur ve güvenliği sağlayan emniyet teşkilatımız şan ve şerefle dolu yüz yetmiş dokuz hizmet yılını bitirerek yüz sekseninci hizmet yılının ilk basamaklarına gururla adımını atmıştır.
Fedakarca, sabır ve cesaretle görev alan
Görevi uğruna canlarını çekinmeden veren aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, kahraman gazilerimize ise şükranlarımı sunuyorum.